Ondan sonra işte gelmiş bana balık yok diyor. Şimdi ben öyle şeye inanır mıyım ben ya? Öyle bir yavşaklık olur mu ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. <laughs> Aleykümselam canım, ne yapıyorsun?
<laughs> Ya abi sen?
Ya, Cücüyle muhabbet ediyoruz arkadaşlar. Ada Av'dayız.
Abi.
Evet, bu hafta daha yakın bir bölgede sahil evlerinde daha önce çekim yapmadığımız bir yere gideceğiz. Akşam suyu yapacağız, gece avı yapacağız, bir de sabah suyu yapacağız. Çupra yapıyormuş diye haber geldi. Deneyeceğiz bakalım. Eğer çupra çıkmazsa da bunlar bizi Cernas'la Türkkan sabah suyu tekneyle götürsün artık. Evet.
Aynen öyle.
Bu işler nasip ama çupra olduğunu biliyorduk.
Yapacak bir şey yok.
Ama tabii ne olacağı belli değil. Ona göre bakacağız. Diyelim. Yem var mı Burcu'm?
Var abi var.
Hemen yem dolabına doğru ilerleyelim Cernas'cığım.
Geliyorum abi.
Gel gel.
Yem çeşidimiz bitmez abi. Balık çok.
Öncelikli yemimiz arkadaşlar, bugün sahil önünde ilk defa deneyeceğiz. Live bait. Yengeç mi? Ha, bir de
Yengeç.
Sabah
yengeç alacağız arkadaşlar.
Yengeç.
suyunda yengeç kullanıyoruz.
Bundan 3 tane alalım. Yeter mi 3 tane?
Yeter 3 tane abi.
Sana özel paket geldi abi.
Ha, bana özel live bait gönderdi. İşte bu karizma olmak da böyle bir şey.
<laughs> Namın var abi.
<laughs> Gördüğünüz gibi sadece bana geldi bak. Bakın live bait. Çalışıyor adamlar sağ olsunlar.
Tamam, üstünde Recai Dönmez yazıyor bu.
Yani Recai Dönmez kolay yetişmiyor.
Şey onlar okunmuş.
Okunmuş <laughs> okunmuş yem geldi.
Okumuş ya. Bu özel muamele görmüş yemler bunlar arkadaşlar.
Okunmuş onlar.
Torpilli bu. Buraya kalacağımız için de ona göre yine seçim yapalım. Ne alacağız? Körfezine nasıl yakalanıyor? Ne kullanıyorlar? Ona bir bakalım. Hadi biliyorsan madem al iğneleri takımı.
Abi ben iki tane yine kullanıyorum. Başka kullanmıyorum.
Birincisi bu. Ötekisi yengeç takarken bunu mu kullanıyoruz diyoruz?
PKSBN 3.0. Evet.
Tamam.
Ha büyük gelebilir gözünüze ama yengeç ucunda kalıyor.
Büyükmüş yalnız. Bana benim gözüme de büyük geldi.
Ya abi yengeç ucunda kalıyor zaten. Hayvan ağzına yengeci aldı mı tamam, olay bitti.
Bir dahaki de alıyor musunuz onunla?
Bunu da alıyoruz.
Ha, iyi o zaman. Bir de Hayabusa alıyorsun.
Bir daha yok.
Bir de bunu alıyorsun ha.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Yengeç var mı?
Yengeç var abi, hemen karşı dolapta.
Yengeç. Yengeç dediğine göre körfezden mi avlanacağım başka? Ne yapacaksın? Çupra peşindesin.
Sahil evler.
Sahil evleri.
Sahile mi? Tamam biz de geliyoruz oraya. Neredesin?
Demir köprüyü geçer geçmez.
Biz geçiyor muyuz köprüyü?
Bak gördün mü? Bilmiyorum ki. Cücü gösterecek şimdi bize.
Köprüyü geçebilirsek
Nasıl çupra var mı başkan orada?
Var ya. Dün akşam iki tane aldım güzel.
Dün akşam.
Evet.
İyi tamam. Yeter bize 2 tane ya. <laughs> Ben yerim zaten orada.
Bir
Bakarız, ara ara bakarsın.
Bir sabah bir akşam
buçuk da olur.
<laughs> Yani tamam bitti abi ya.
yersin, tamam abi.
2 tane yeter. Allah bereket versin.
Hadi hayırlısı.
Sağ ol abi, rastgele.
Abicim rast gelsin. Geliriz yanına şimdi birazdan.
Takipteyim seni.
Eyvallah sağ ol. Evet arkadaşlar, bu misinamızı aldık. Çok faydalı, şu anda en çok kullanılan iş yapan misinalardan kendisi. 20 gram kurşunlarımız var. İğnelerimizi de aldık. Avda zaten takımları gösteririz. Can Asçıma da hazırlan. Birazdan Türkkan da gelecek, Özer de gelecek.
Kaçıyor muyuz?
Hep beraber 24 saat avdayız.
Bombastik bir ekip oldu.
Çok bombastik değil.
Aynen.
Süper.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
100 gün yaşayanlar.
Evet arkadaşlar, şu anda çok enteresan bir bölgedeyiz. Birazdan size sahili göstereceğiz. İlk defa burada olta atacağız. Çupra çıktığına dair dedikodular dönüşüyordu. Biz de bakalım değerlendirelim dedik. Özel de bize katıldı şimdi. Birazdan Türkan da gelecek. Şuraya kampımızı kuracağız.
Dövmeci de gelecek.
Yani sahil evlerini size tanıtmak amacıyla bu videoyu çekiyorum bu hafta. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Hadi bakalım.
Two hearts running wild, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Hemen hemen atalım. Hemen bakalım piyasaya. Av durumu nasıl? Aferin Cernaz, aferin. Senden güzel balıklar bekliyorum he?
Kulaklarım nasıl? Kulaklarım nasıl radar gibi çıkıyor?
Benim şapkamı niye aldın oğlum?
Şahane.
Her şeyime konun, her şeyime konun arkadaş.
Pardon.
Allah Allah. Evet, şu anda gideceğimiz yerde bir bekarlığa veda partisi varmış. Çocuklar rica ettiler. Bir iki saat izin verir misiniz diye. Şimdi oraya kuracaklar. Biz de şimdi köşeye geldik. Köşede takılacağız. Buradan böyle karşıya atacağız. Bakalım balık çıkacak mı çıkmayacak mı görelim.
Selamun aleyküm gençler, rast gelsin.
Aleyna aleykümselam.
Lan nerede buzluk nerede?
İlk atışın günah olmaz.
Aa, midye çiftliklerine gitti bak.
Gitti mi?
Gitti gitti.
Çek, seri çek, seri çek.
Geliyor.
Seri çek, takılmasın, seri çek.
Çupra bak abi, kafaya bak.
Gördüm gördüm şu anda ya. Çupra mı lan?
Çupra.
Helal lan sana da. Daha vuruşu yakalayamadık ha.
İkinci oltayı kuruyoruz abi ya.
Evet.
Ama bak söyledik esnerken ağzına.
Hop sen yavaş orada.
Lan kaptırma, taktırma.
Öne in öne.
Geliyor mu?
Balığı al.
Bastırmıyorum.
Kayalardan balığı al.
Dur abi daha şurada.
Göremiyorum oğlum ben balığı.
Geliyor geliyor şurada bak.
Geldi geldi, gördüm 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 gördüm.
Geliyor bak bak çok güzel.
Kaldır çupra mı? Vay! <laughs> Allah cezanı, bir saat bağırdınız, yaptığın harekete bak.
5 metrelik oltanın heybetine bak.
Vay arkadaş ya.
Yandan girmiş abi onlar.
İsporoza bak.
Yandan çarıklı.
Evet arkadaşlar, ilk balığımız isporoz gelmesi manidar.
Çok uzaktan hemen şuraya canlı bırakalım.
Bak kafa atmıyordu, baktım çupra çupra dediniz, ben de sizi bozmak istemedim.
Vardı oğlum bir kafa inceden ama yan geldi işte öyle.
İşte Ebru'nun şeyi, çırpınışları.
Hiç heybetli heybetli yürüyor bir de şuna bak.
Bu hayvan tok galiba.
Ah.
Ama sadece sevdirmeye mi geldin? Aha.
Oo, arkadan Garfield geldi.
Oo, bu harekete bak, harekete.
Ama o erkek erkek o he.
Kaplan gibi geldi, kaplan. Aynen.
Hadi buna ilgi göster.
Bıraktı. Zaten bu böyle biraz sanki biraz prenses havası var bunda. Hoppa.
Oo, gördün mü? Çırpınınca bize sahte aksiyon veriyoruz ya, atlıyor balık.
<laughs> Aynen aynen. Gitti isporozumuz. Tamam devam hadi. At at hadi. Ne oldu? Bıraktın isporozu ha? Bıraktın isporozu. Prenses misin sen? Prenses misin sen? Evet arkadaşlar, yeni meramızda da bunu deneyeceğiz şu anda. Zaten taze geldi yeni. Bizim için özel gönderildi.
Abi bu arada Amerika'dan takipçilerimiz var.
He.
Onlar da yazdı şimdi, birkaç tane arkadaşım var orada.
Amerika'ya mı istiyorlar?
Ya o ne diyor, bize de gönderme şansın var mı diyor.
Amerika'ya.
Evet evet. Dedim yok maalesef.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar yemlerin büyüklüğü. Aldın mı?
Var abi anakonda.
Bak bak bak, alakalı oğlum, çok büyük takıyorsun ha. Çok büyük takıyorsun.
Abi balıklar büyük, balıklar büyük.
Evet çektik ya büyük balığı. <laughs> Az önce çektik.
İnsan tüketimi için uygun değildir yalnız.
Onu bizden sonra yazdılar biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Dedi ki güzel yeniyor bu zeytinyağlı meytinyağlı diye. Evet bunu yeni eklemişler. Yani yemeyelim diyor arkadaşlar ama yiyebilirsiniz, sıkıntı yok. <laughs> Aferin Özer, hadi bakalım. Çupra bekliyoruz.
Supra'ydı.
Türkler çupra acayip iyiydi ya. Takıldı mı? Kaç iğne var onda?
Evet.
Kurşun mu takıldı? Vay arkadaş ya, nasıl bastı ya? Kaçtı mı? Var. Yok mu? Lan ne oluyor? Çok taştık anasını satayım ha. Bak takipçilerimiz yolu bulmuş. Oğlum kas çizmesi geçseydik keşke biz de. Başkan rast gelsin. Hadi bakalım. Bunun sağ tarafına da böyle giriş var arkadaşlar. Ama biz girmedik. Akşam ondan sonra yapıyormuş bak. Balıkçılık hapishanesi. Vallahi mı? Dikkat et takılmasın. Dikkat et takılmasın. Açıktan çek.
Aldım.
Hop. Özer de aldım dedi burada. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Yok mu? Hoppa! Özer'den çok güzel bir isparoz. Yalnız Özer bir manzara var ya şu anda acayip.
Gün batımıyla.
İsparozu al onu, canlı bırakma yapın. Belki levrek gelir. Nasıl yok ya? Takılmadı mı?
Bugün ne yapıyoruz? Kuzu mu çeviriyoruz abi?
Bugün vallahi işte getirdik mangallı masamızı, bir şeyler yapacağız.
Balık pişirek işte yeriz abi.
Bak isparoz toplayın, isparoz yapalım. Boklu isparoz. Hoppa! Ne yaptı lan öyle? Alması lazım da vuruş onun ba. Emin misin aldığını? Şuş ne oldu oğlum? Çek.
İsparoz.
Balık var diyorsun yani.
Arttırıyor.
Ama asansör sistemiyle yukarıya çıkacak. Gel bakalım.
Hop.
Aa Lidaki.
Ana bir dakika lan.
İnşallah.
<laughs> Bak takılmaya görüyor musun?
Lidaki'nin
Bak yeri buldun mu?
gittiğini hiç görmedim daha.
Bir dakika gelip gitmesin canım, bir dakika de daha irisi gelir. İsparozlar gitsin. Evet, sağ tarafta yakın mesafeler takılmıyor. Oraları deneyeceğiz şimdi bakalım.
Oo.
Oynuyor.
Ama geliyor baba. Ama köpek balıklısı gördüm.
Abart abart. Hoppa, ne güzel burada. Bak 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 aldı. Alma ihtimali var.
Burada o.
Yap bakalım bir. Üstünde olma ihtimali var.
Oha!
Çak, ne yaptın?
Çupra.
Vallahi mı?
Çupra çupra.
Oğlum hani küçük balık diyorsun. Sonra çupra diyorsun. Çek.
Yani bir yere takılmadıysa o an.
Ağır kalktı.
Abi Lidaki, kaba Lidaki geliyor en az.
İyi hadi bakalım. İyi, limitte balık gelsin de.
Yandan yemediyse
Niye yandan yesin ya? Çek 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 çek.
yok o ufak ya.
Geliyor bir hayvan geliyor. Kaç çek kaldır.
Taşa bakacağım. Lidaki. Oho Lidaki.
Oho, kabadaki aldın.
Kaba Lidaki geldi maşallah.
<laughs> Sonunda aldı kabadaki ya. Evet arkadaşlar, limitte balık geldi sonunda bak. Havada yatacağız dedik, daha da abartı.
Vallahi güzel balık. İyi hadi aç kalmayacağız abi.
Bak balığımız bu. Dur lan, daha bir tane geldi. Aynı yere, aynı yere.
Rast gelsin.
Hadi bakalım aynı yere. Bulduk yeri sonunda. Mangallı masamızı kurduk arkadaşlar. Hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun orada? İnce işçilik mi yapıyorsun?
İnce işçilik abi. Çekiyoruz ediyoruz. Ayar vermeyince olmuyor masaya. Çalışmıyor bir türlü.
Evet tamam.
Baksana gelişi adam sanki abi 500 yıllık hava geliyor.
Sen gelecek de 15 tane çupraya kalacak. Bak bak havalara bak bak.
Bütün takımları da koparacak attığı şimdi.
Aynen. Gel oğlum gel gel. Nereden geldin sen? Burada yer.
Oğlum arabayı buraya koyduk işte.
Kavimler göçü gibi yerler seçin.
Öyle olmuş? Avcılık böyle bir şey.
Ya.
Burası kavimler göçü gibi yer mi sence bu kadar insan?
Araba ya şuraya kadar geldim. Şurayı gördüm. Adam dedim sahili bölmüş. Ah be abi.
Bu bizim arkadaşlar milli dövmecimiz. Para dövmeyi bu arkadaş yaptı.
Kanki getirdin mi makineyi? Sabaha kadar dövme yapıyor.
Abi cebimde diyorum sana hazır hemen.
Her şey hazır mı? Tamam.
Ne tutarsak onu çizeceğiz bu akşam.
<laughs> Oğlum balık yok burada. Öyle seçerdik.
Ya gene
Keyif yapmaya geldik. Ama mangal yakmaya geldik buraya biz. Ne balığı?
kaya balıkları bende.
Evet.
Bu ne oğlum?
O ne güneş gibi. Recai Usta'dan ince hareketler.
En son Çin kurduğu taktiğiyle. Abi
Tamam canım şimdi.
Hakikaten taktın değil mi? Elimi de yıkamadım ha.
üstünde ne yazıyordu abi Çin kurdunun?
Yemeyiniz yazıyor.
<laughs> Yemişler mi abi?
Ben yenecek dedim ya ondan.
Dur dur üstüne şey sereceğiz. Kurt sereceğiz abi.
Evet şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Üf.
Gördüğünüz gibi. Aha düştü.
Bu gelmese bak bak.
Evet arkadaşlar, önümüze şu anda ağ attılar. Arkadaş şu an voley yapıyor.
Biz de
Urus çocuğu.
Ama böyle sağa doğru atmadı. O yüzden biz sağa bir deneyelim bakalım da nasıl olacak.
kulaklarını çınlatıyoruz arkadaş.
Yani biz de ince ince kulaklarını çınlatıyoruz.
Yani burada bak sadece biz değiliz. Biz burada bak bu adam atıyor. Bu adamın iki tane kamışı var. Benim iki tane kamışım var. Bu adamın iki tane kamışı var.
Bunun 10 tane.
Şurada atan adamlar var.
Türkan, benim de bir tane kamışım var.
Ona rağmen evet. Recai abinin de bir tane kamışı var. O bir tane.
Sıfır kaçlık mı Sinan?
0.40 bir sırayla
Sıfır.
Ama bak bizi görmesine rağmen
atıyor zaten adam.
Parçanın teleskopik.
adam geliyor oraya voleyci ağ atıyor.
Ha, teleskopik mi abi?
Ya bakıyor biz buradayız, balık var.
Arsız bunlar. Yani arkadaşlar biz böyle kıyı avlarında işte o yüzden zorlanıyoruz.
Teleskopik mi abi peki kamış?
Yani kıyı avlarına gittiğin zaman her zaman böyle önüne bir şey atıyorlar.
Yazın özellikle.
Ona da bir avlak yapayım ya.
Abone ol bari değil mi? <laughs>
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Özerciğim.
Ya.
Şerefsiz ya.
Şimdi sikeceğim birazdan Özerciğim bak. Az kaldı ha.
Biz yavaştan tura <laughs>
Siz bana ne ben oltanın şu şeye balonun arkasına gidin. Bak balık orada, bak balık orada.
Recai abi.
Bak siktir gidin hadi.
Recai abi akşam bir şey var Recai abi de.
Siktir git. Lan şu bölümleri koymamız lazım normalde.
Arkadaşlar 5 tane adam işte bir araya gelince IQ'su 10'a kadar düşebiliyor.
<laughs>
Arkadaşlarda böyle bir durum oluşuyor. Özellikle Özer'de 4'e kadar düştü. Yani ben ölçtüm 4 var yani kesin. Var yani. O yüzden siz böyle ileride ileride olta. <laughs> Zaten ağ atılmış önüme, sinirlerim tepemde.
Ustayı, Recai Usta'yı kızdırdınız bak.
Kızdırmayın ha.
Başkanı kızdırmayın lan.
Başkanım lan ben.
Evet, o yüzden biraz tavuk yersek beynimize kan gidecek arkadaşlar.
Evet.
Avımıza devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Böyle ağzımız sulana sulana. Bir yandan Gernas'ı izliyoruz. Bir yandan Recai abi izliyoruz.
Özel sen olmadı spin ya spin.
Abi yapacağım da ben bir şey
Sağa doğru at.
Hadi bakalım.
düşünüyorum, ekmek aldılar mı diye.
Sen düşünebiliyor musun IQ'yla amına koyayım?
Almadık oğlum ya. Ekmeği ne yapacaksın oğlum? Ekmek beyinli. <laughs>
Oo güzel pişti ha.
Abi ya bak nasıl.
At abi.
Ya bak ya bak. Oğlum ateş yakmaz değil mi?
Abi geliyor geliyor. Hop hop aldı aldı.
Aha.
Ne yaptın?
Aldı abi.
Aldım dedi. Evet.
Ama ince balık abi.
Çupra dedi.
İnce ince abi.
İnce mi?
İnce.
Kıpırlıyor bak.
Güzel mi, var mı yani balık?
Vay, geldi İsparoz abi galiba.
Geldi geldi. İsparoz mu lan gene? İsparoz'a gitmiş olması lazım oğlum. İsparoz olmaz artık ya bu saatte. Hop.
Aa, piç Lidaki abi.
Bir dakika mi?
Lidaki.
Çok küçük ya. Oğlum bu ne Türkan böyle ya?
Bir de yutmuş abi.
<laughs> Evet hiç bir dakika bu piş de değil. <laughs> Yutmuş mu?
Yutmuş abi bir de.
Yutması iyi değil.
Evet maalesef bu arkadaşı mangal yanıyordu değil mi?
İyi değil. Yani. Arkadaşlar bakın şöyle bir olayımız da var. Karşımıza voley attılar. Ama bak bu şartlara rağmen gene bir dakika gelmesi mucize Türkan. Ağ attılar mı attılar ama.
Abi.
O bu değil de adam kefal.
Aa hadi neyse bak. Aa okey. Ma ne abi ya? Ma da atmasalar.
İşte ma attılar daha sakat abi. O daha kalın ya. Olmuyor. <laughs>
Wow. Abi bu nedir? Bu nedir?
Oldu mu abi? Bu sefer ben tadım yapacağım.
Oldu oldu.
Ama adam tatmış bile benden önce
Abi ben bir şey
Türkan şuraya
o.
diyeyim mi?
tavanı çalsana mı? Yedin mi?
Oo nasıl var ya.
Bizim yerimize de yedin mi kanki?
Vallahi keşke şey yapsaydım, arasaydım.
Ananı elim yanıyor.
KFC'de yok böyle tavuk.
Adamın eli teneke ki.
Şöyle alalım o zaman buracığım madem yandan.
Recai abi yogaya başladı şimdi, sakinleşiyor artık.
Aynen şu an şey yapıyor.
Oğlum size takıla takıla artık yolda girmeye başladı. <laughs> Meditasyonsuz çekilmiyoruz. Evet arkadaşlar biz bu tavuğumuzu yiyelim.
9 parça.
Ondan sonra hava saldırmaya devam edeceğiz. Bakalım bir şeyler yakalayabileceğiz mi? Hep beraber göreceğiz.
Ağın üstünden atıp tutacağız. Geliyor.
Geliyor mu?
Kafa atıyor fena.
Kafa atıyor ha. Vay, çek bakalım. Çek oğlum. Aa kalktı balık gelir dedim ben sana.
Kalamayı zorluyor şu an.
Yok lan, hiç büyüye benzemiyor. Ne o lan?
Oo.
İğne geldi abi.
Tabaklık tabaklık.
Bu ne oğlum, getir bakayım.
Porsiyon.
<laughs> Bu mu lan porsiyon? Lan kediye dikkat et. Allah cezanı versin, nasıl atlıyor balığı? Lidaki mi? Ha piş lidaki.
Bir dahaki.
Lan arkadaş çok küçük ya lidakiler.
Nasıl bu kadar harbiden ya?
Ver şey yesin balık. Şey kedi yesin. Baksana nasıl atlayacak.
Nasıl ya, yamyam gibi takip ediyor.
Oltaya atlayacak.
Zaten alarmı duydu, koştur koştur benden önce gidiyor.
Hala mı senden önce duydun ama. Artık kedilere bakıyoruz arkadaşlar.
Vallahi o haber veriyor.
Vurduğunu kedilerden anlıyoruz.
Oy.
Al bakayım.
Oy, oy, takla attı vallahi bile.
Of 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 of. Vallahi param da attı alırken ha. E hadi ona nasipmiş. Seni niye getirdik oğlum biz buraya?
Niye geldin oğlum sen?
Abi atıyoruz balık.
Hatun'a yazış diye mi getirdik seni buraya?
Oturmaya mı geldin oğlum?
Yok abi.
10 tane kadınla yazışıyorsun lan.
Geldiğinden beri bir bıraktım.
Hayır.
<laughs> Allah Allah
Hayır.
Genç olunca
arkadaş.
Hangi
makine gibi adam.
Hayır ya.
yengeyle yazışıyorsun şu an?
Adamın yuvası dağıldı be.
Tamam oğlum, Meryem değil miydi yengenin ismi?
Bak adam var korkuda oltaya saldırdı bak. <laughs>
Merve değil miydi ya o?
Merve miydi? Meryem miydi Merve mi?
Yok lan ben gördüm ya. Yeşim gibi bir isim vardı onun.
Yeşim mi?
Ne yapıyorsun şimdi? Oğlum yakala zaten bir tane kabadayı onu mu göndereceksin denize?
Abi Granyoza gönderiyorsun.
Hayatı boyunca göremeyeceği derinlikleri görecek o şimdi.
Vallahi. Arkadaşlar birazdan tekneyi denize indireceğiz.
Gezdireceğiz hayvanı.
Canlı bırakma yapacağız.
Abi teknemiz Viabot.
<laughs> Biyobot'un yeni modeli bu arkadaşlar bakın.
Bir avut.
Deneyeceğiz şimdi ilk defa.
<laughs> Bir avut diye.
<laughs> Nasıl yapıyoruz?
Burada.
Kurşunu o bölmeye koyuyorsun.
Evet.
Kapağını kapatıyorsun.
Buradan hayvanı salacağız.
Abi ipini o şeyden geçiriyor.
Hayvan nerede?
Kurdöndürü takım mı yaptın orada?
Aynen abi.
Arkadaşlar burada sırtına geçiriyoruz bunu. Hayvana zarar vermeden. Tamam.
Bu şekil bu böyle yüzecek.
Sal bakalım hadi. Biraz daha derine atman lazım onu. He, yürü.
Yani tam dalga gel.
<laughs> Gelirsen buraya ayakkabılı olacağımı. Oğlum girsene biraz denize. Zaten ıslandı ayakkabıların. He. Tamam gidiyor mu? Balık nerede?
Balık arkada gidiyor.
Arkada. Tamam.
Artık ya. Balık kurtuldu mu?
Yok.
Balık var değil mi oğlum? Boşuna göndermiyorum tekneyi.
Yok yok. Altına da
İyi hadi bakalım. Bunu arkadaşlar gönderiyoruz bir 200 metre. Değil mi? 200 metre yollayalım.
200-300 gideriz bunlar. Amatör denizcilik belgesini daha yeni aldım. Ondan tam kullanamıyorum doğru düzgün.
Allah Allah.
Evet abi.
Abi bu tekneyle ticari bir şey yapamıyorsun.
Değil mi? Direkt böyle tek iğne arkadaşlar. Yoksa parakat atacaktık.
<laughs> Amatör avcılık yapıyorsun.
Atmadık. Sarı belgemiz yok diye parakat atamadık.
Bunu yapacaktık
Para.
Buna 1500 tane iğne bağlayacaktık.
normalde.
Öyle atacaktık. <laughs>
Abiyle atıyorlar bunlar ha. Arkasına abi alıyor adam gönderiyor.
Vallahi mı?
Vallahi.
Öyle kırmızı ışıktan anlıyoruz teknenin durumunu. Eğer balık basarsa hep beraber göreceğiz.
Sen kendin git.
Arkadaş kamerayı açtım mı çupra oldu ince balık ya.
İnce abi ince.
Ne kadar ince?
Seninkiler kadar galiba.
Çek bakalım.
Baya ileriden geliyor. Bir dakika abi.
Aldır bakayım. Hop. Gene mi lan pişidaki?
Bir dahaki. Evet.
Ulan pişidaki sarmış denize ha.
Ve ileriden geldi bak. Ah gene yutmuş abi. İşte bu live betimizi de.
Yutmuş mu? Ya, Lidaki'nin şeyi bu. Bir de beden uzun ya.
Evet.
Ondan yutuyor. Bak şu bedenin uzunluğu arkadaşlar.
Aa.
Ondan dolayı yutuyor balık. Güvende hissettiği için.
Bak. Bu kadarcık balık bunu bak. Nerede abi yine?
130 gram kurşun ve uzun bir beden. Yok da balık yaşamaz.
Öldü. Aha.
At gene sen de.
Abi kaçacağız. Etrafı sana göre hazırlıyoruz. Kolaylıyoruz.
Abi çadırı da kursanıza gitmeden.
Hazırla aynen. Evet çadır da kurun öyle gidin.
Çadır basit Özer'cim ya. Rahat ol. Geç zaten bütün yatacak ekipman var. Sen de kıvrın çadıra.
Ben arabada yatacağım.
Yavaş full kapalı yapma.
Oğlum balık büyükse aç biraz.
Kafa atıyor mu?
Abi taşlara mı?
Ben kafa görmüyorum şu anda.
Balık var ya abi, onda balık var.
Oğlum kafa atmıyor ki ya.
Kafa yok ama ya.
O zaman ahtapottur çek.
Abi yem geliyor.
Ne geliyor?
Yem geliyor.
Bak yem geliyormuş. Adam söylüyor bak. Nasıl güzel vurdu mu?
Götürdü komple ya.
Hop hala işte bak.
Hadi bir kere daha.
Hop tamam. Bat. Var mı?
Var var.
<laughs> Helal lan sana Baran. Helal lan Baran. Hop kafaya bak. Çek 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 çek. Bu da böyle bekliyor burada bir tane. İsporoz gelsin. Geldi mi lan balık? Kaldır lan. İyi balığa benziyor. Çek, döndür döndür.
Oo güzel güzel.
Ne oğlum o? Sargoz. Vay sargoz geldi. İyi mi diyorsun?
Baksana be, o beğendi.
Oğlum sana mı vereceğiz zannediyorsun balığı ha?
Hoşuna gitti.
Sana mı vereceğiz? <laughs> Evet temin verdik isporozu da sargoz olmaz.
Yeter artık, bunu da biz alalım.
İyi brocum tebrik ederim. Hadi almışsın.
Evet hadi bakalım başlıyoruz. Yemde duruyor, yemde duruyor.
Başlıyor mu daha? Duruyor mu?
Tabii canım, bunda 4-5 tane daha çekeceğiz şimdi.
<laughs> İyi hadi bakalım. Nerede lan bizimki? Oğlum aslında balık sana gelmez. Sana gelmez babacığım o balık. Bak çalışıyor balığı alıyor görüyor musun? Helal Barancığım.
Başlayacağım abi ben şimdi, devam.
Hadi at. At kovaya devam.
Kim şuna iş yapar mı?
Günaydın lan gençler.
Günaydın abi.
Günaydın abi.
Bunlar tam olta mesafesindeymiş.
Bile güzel diyor. Ne yaptın lan?
Aldım aldım.
Çupra mı?
Galiba bıraktı.
Oo, işte Özer'in klasik hareketleri bunlar. Bak görüyorsun değil mi Baran? Kendini usta diye zannedip ama devamlı.
Vallahi. Lidakiler ha.
<laughs>
Kaba lidakiler.
Ne taktın abi?
20 gram mesafede. Bak pula bak abi.
Evet. Balık tutmayı bilsen aslında iyi biliyorum bu işleri de. Bir balık tutamıyorsun işte.
Abi bu ince iğnelerde kaçma ihtimali yüksek oluyor.
Allah Allah. Vay, Libeit'i de almışsın brocum eline. Gel sponsorumuz getir. <laughs> Sanki böyle eline vermişiz gibi oldu, görüyor musun bak Libeyt? <laughs>
Kaç gram atıyorlar bilgin var mı burada?
Oh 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 oh. Oh canavarmış çupraları brocum.
Hı?
40.
40.
Boylar güzel ama tam çupra olmuşlar bak porsiyon. Helal brocum. İşte biz de böyle kabiliyetsizlerle uğraşıyoruz burada brocum ya. Balığa kalacaklar diye.
Olur mu abi ya size? Ben zaten sizi gördüm dedim, ne işiniz var sizin burada?
Değil mi? Balıklar da orijinal yanak vallahi.
Normalde tam saat ama
Evet.
bugün
Artık balık yok demezsiniz gençler. <laughs> Gördükten sonra.
Yo, balık yok demiyorum ki, var.
Sen ne yapıyorsun brocum?
Balık yok demiyorum, balık var.
Bunlar balık mı be?
Bu ne?
Abi kaynıyor aşağısı.
Lağım saldılar ha, bak lağımı.
Ne lan oğlum, burası güzel bahçe mi anasını satayım?
Demek ki burası da öyle abi. Bildiğin su saldılar şu an.
Borular burada mı? Ondan mı burada duruyor?
Evet.
Aynen buradan gidiyor boru.
Vay arkadaş. Dedim balina mı geldi acaba?
Şuna bak, dur oradan.
Su içmiyoruz. Heh. Aferin. Hayvan susamış. Şuna bak bak bak. Tatlılığa bak tatlılığa. Tatlılığa bak tatlılığa. İçtin mi suyunu? Bunu böyle akşam yatarken tepene içeceksin. <laughs> Sabaha kadar dursun orada.
For for. Bildiğin vantilatör bu.
Vallahi vantilatör. Çok enteresan bir durummuş.
Bu ne?
Pervane dönüyor mu?
Şu an vantilatör modunda.
Abi bildiğin serinletici, bunu kazıklamışlar da <laughs> drone diye. Drone görünümlü vantilatör bu.
Hadi git şöyle bir karşı sahile doğru bir ilerle. Evet arkadaşlar, drone özelliği var. Siz nereye giderseniz orada peşine geliyor bakın. Görüyor musunuz peşimde? Oğlum bıraksana peşimi. Bırak peşimi. <laughs> Ne geliyor oğlum öyle? Bir dahaki mi?
Bir İsparoz gibi abi ama. İri bir isparoz.
Sporos. Bak bunu tekneyle gönderebilirsin işte. Amcaoğlu.
Salacan mı?
At sat. Yaşasın da tekneyle gönderelim. Belki balık basa büyük.
Var canlı var. Hadi bak. Al canlı at.
Tamam at var abi.
Attım.
Evet arkadaşlar sıcak başladı. Bu meranın da vuruşları kesti. İnce ince ilerliyoruz. Ortalığı toplayalım çok kalmasın. Barancığım. Evet arkadaşlar buradaki avımızı yaptık. Gördüğünüz gibi ilk defa geldiğimiz bir yerdi. Şu taraftan güzel balık çıkıyor. Biz de tam tecrübeli olmadığımızdan belki balığı yakalayamadık ama çupra olduğunu gördünüz zaten. Gösterdik size. Şimdi Özer diyor bir körpez körpez deneyelim diyor. Bakalım kıllatacak biraz. <laughs> Kendi çapında. Eğer balık çıkarsa körpezden Göztepe'den devam edeceğiz.
Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Çıkmazsa şu anda herhalde Balıktaysan Özgürsün şarkısı giriyordur. O yüzden ona göre bakacağız.
Balıktaysan özgürsün, balıktaysan.
Seviliyorsunuz. Hadi bakalım.
Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka. Balıktaysan özgürsün, balıktaysan. Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Hadi bakalım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun babacığım? Nereye gidiyorsun babacığım? Gel bakalım, gel bakalım. Hop hop hop.
Recep abi geliyor mu?
Çek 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 çek.